Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozan Yolcu. Bugün 1 Şubat 2023. Hafta sonu biliyorsunuz bir vlog paylaştık. Göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ederim. Şu anda saat öğleden sonra 3.30. Bugün Moka geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz köpek otelindeydi. Bugün o gelecek. Heyecanlıyız açıkçası. Son paylaştığımız kız isteme videosuna yapmış olduğunuz olumlu ve olumsuz eleştiriler için çok teşekkür ederiz. Bunları istiyoruz sizden. Bizleri yönlendirmenizi istiyoruz. Sonraki videolarda umarım beklentilerinizi daha da fazla karşılayacak içerikler üretmeye çalışacağız. Yolda mı Yolunda mı serisini çok beğendiğinizi biliyoruz. İkinci bölüm için aklımızda iki isim var arkadaşlar. Arasında kendi aramızda değerlendiriyoruz. Bir iki gün içerisinde de bu isim hakkında olan videomuzu çekip sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Özellikle olmasını istediğiniz bir içerik üreticisi varsa yorumlarda belirtin, değerlendirelim arkadaşlar.